Bana söz verdim.
Çok güzel yanlarsın oğlum.
Verdim oğlum Koray, yaz sen şeye.
Sol aga.
Sana söz verdim.
Şort var şort. Ha, Erenköy'e gidiyorsun değil mi?
Hayır.
Sol aga.
Bu yakışıklı abim bana kombininden herkes bir şey istemeye başladı valla.
Bu havada.
Ona, sakın onu açtığın zaman.
Oo, herkes bir şey istemeye başladı.
Tabii olay o.
Kardeşim ben çok iyilik, hayır kurumu değil, iyilik yapmayı seven bir insan da değilim.
Hayır
Hele kıyafetlerimden hiçbir şey vermem.
Bak ben düz gidiyorum.
Takıntılıyım, düz git.
Erenköy'e doğru aga.
Sevmiyorum.
Ya çok yanlış yere soktu seni, sağdan dedi.
Abi şarkı Ne nasıl
Buradan değildi ki.
Daha çok vardı orada.
tutarsan.
Aga Özbey abi seni kırmızıladı. Haberin olsun.
Çocuğa mesela
Sola döneceksin aga.
abi kulise alır mısın? Almayız ya kulise.
Sağa dönmesini bekliyorum. Bir an böyle gelecek.
Özbey abinin de daveti. Valla tam buradaki herkes yazabilir Taha'ya.
Oldu.
Buradaki herkes davetli konsere.
Yazmayın lan. Hayır.
Herkes zaten 60 kişi var oğlum. Sanki.
Oo, 2 A4 yapıyor.
Herkesi davet ettim konsere. Yani benim arkadaşlarım dışında zaten onlar davetlim de.
Kanka caddeye mi?
Cadde.
Çok çevirme var ha, dikkat edin.
Çevirme sıkıntı yok ya bizde. Eyvallah.
Sen caddeye mi?
Alkol falan varsa o yüzden diyorum.
Ne? Yok yok.
Eyvallah. Sen caddeye mi gidiyorsun?
Eyvallah kral.
Sen caddeye gidiyor musun?
Oo.
Hey, modele bak ama.
Kamil'e bak lan.
Evet, buradaki herkes Taha Solakoğullarına sağda. Aa, tek yapıyor bak, tek teker.
Şu bir şey diyeceğim.
Helal olsun lan çocuk.
Teslimatçı bu arada.
Artist mi lan bu amına?
Sağdan git de çevirme varmış.
Artist biliyor adam sana geliyor ayırttırıyor Erman.
Bir şey diyeceğim. Aga.
Şey.
Büyük iyilik yaptı bu arada.
Sana ne? Ne iyilik yapsın iyilik yapsın.
Bilmiyorum. Şu an biz de biliyoruz.
Herkes 3 Aralık'taki konsere davetli buradaki.
Değil ya.
Yani Taha.
Değil ya.
Herkes davetli. Bak Taha vermezse arkadaşlar.
Yazın Özbey abinize.
Taha'yı Eyvah abi.
Özbey abiniz açsın.
Kardeş dikkat et ama.
Ya kardeşim İbo abinle tanışmak öyle kolay değil yani bu arada.
Hani mesela Range Rover'la gitse sikemez yani.
<laughs> Aynen. Devam edin
Şöyle.
Abi beni özel yerden değil mi? Koray artık yeter bak daha 3 kere 5.